Aydınlanma notlarına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle depremin neden olduğu stres, kaygı, korku, endişeden rahatlamak için birkaç uygulama göstermek istiyorum. Olanları değiştiremeyiz ama olanların bizde yarattığı olumsuz etkileri yönetebiliriz. İlk uygulama kelebek dokunuşu, kelebek kucaklaması adı verilen uygulama. Bu uygulama stres ilk yaşandığında bizi sakinleştirmeye yardımcı olan bir uygulamadır. Her iki elinizi omuzlarınızın altına yerleştirin. Ellerinizi bir kelebeğin kanatları gibi hareket ettirin. Hareket ettirirken gözlerinizi kapayın lütfen. Gözleri kapamak bedeninize geri dönmenize, kendinize odaklanmanıza yardımcı olur. Bu vuruşları yaparken, ellerinizi oynatırken yavaş, sakin ve derin nefes almaya çalışın. İkinci göstereceğim uygulama timus vuruşu. Timus vuruşu yaşadığımız stresten rahatlamamızı çözmemize yardımcı olan uygulamadır. Bir elimizi yumruk yaparak göğsümüzün ortasına, timus bezinin üstüne hafif hafif vuruyoruz. Vururken derin, yavaş, sakin nefes almayı unutmayın. Timus bezi stresten rahatlamamıza yardımcı olan önemli bir nokta. Ayrıca timus bezimizi uyardığımızda bağışıklık sistemimizi de güçlendiriyoruz. Göstereceğim üçüncü uygulama dört vuruş uygulaması. Dört vuruş travma nedeniyle yaşanılan donma tepkisini çözmemize yardımcı olan bir vuruş. Bedenimizdeki dört noktaya, meridyenlerimizin üzerinde bulunan dört noktaya e, tapping yapıyoruz. İlk nokta gözümüzün altı, hemen gözümüzün altındaki kemik, yanaklar değil, göz altındaki kemik. Sonraki nokta köprücük kemiklerinin altı. Dört parmağını kullanarak tappingi yaparsan gereken noktayı, noktaları uyarmış olursun. Sonraki nokta gene timus.
Daha sonra kaburgamızın ön tarafının altı. Tappingleri yaparken nefes alıp vermeyi unutmayın lütfen. Stres yaşadığımızda çünkü nefes almayı unutuyoruz, nefesimizi durduruyoruz. Şimdi göstereceğim teknik, travma tapping tekniği. Travmadan tamamen rahatlamamıza yardımcı olan bir teknik. Her türlü travma, stres, kaygı, endişe, her ne yaşıyorsanız çözmek için, onlardan rahatlamak için bu tekniği kullanabilirsiniz. Tekniği uyguladığınızda ne kadar faydalı olduğunu deneyimleyeceksiniz. Ne kadar rahatladığınızı göreceksiniz. Travma tapping tekniğinde yapacağınız tek şey, tappinginizi uygularken yaşadığınız strese odaklanmak, stresin yarattığı duyguya odaklanmak, yaşadığınız stres nedeniyle birkaç duygu harekete geçmişse her duyguya teker teker çalışın lütfen. Tapping yaparken sadece ve sadece hissettiğiniz duyguya, hislerinize, duygunuza odaklanın. Bir elimizin kenarına tapping yaparak başlıyoruz. Duyguya odaklanın ve nefes alıp vermeyi unutmayın lütfen. Şimdi kaşlarımızın önüne geleceğiz. Kaşlarınızın hemen başladığı yer göz kenarı. Gözünüzün kenarındaki kemik, şakaklarınız değil. Bakın gene gözümün kenarındaki kemiği takip ediyorum ve göz altıma geliyorum. Gözaltı noktaları, burun altı, çene, çenenin ortası, köprücük kemiklerinin altı, Timus, kol altı, koltuk altının on on iki santim aşağısı, Şimdi küçük parmağın iç ucu, deriyle tırnağın birleştiği yere tapping yapıyorsunuz. Bir parmağınızla veya iki parmağınızla. Aynı yer yüzük parmağı, iç ucu, orta parmağa bakan yer, orta parmak, işaret parmağı, baş parmağa bakan yer ve baş parmak. Şimdi gamut noktası dediğimiz, daha önceki videolarımı izlediyseniz görmüşsünüzdür. Yüzük parmağıyla küçük parmağın tendonları arasında kalan bir e, oluk var. Oranın üzerine dört parmağınızı kullanarak tapping yapın lütfen. Nefes alıp vermeyi unutma. Şimdi yeniden köprücük kemiklerinin altına tapping yapıyoruz. Tapping'i, tapping'i bırakabilirsin. Güzel, derin bir nefes al. Ver. Al. Ver. Şimdi diğer elimizden başlayarak tapping'i bir kez daha tekrarlayacağız. Diğer elinizin kenarı, kaşlarının önü, göz kenarı, göz altı, burun altı, çene, köprücük kemiklerinin altı, timus, kol altı, diğer elinin küçük parmağının iç ucu, yüzük parmağı, orta parmak, İşaret parmağı ve baş parmak. Diğer elin gamut noktası. Köprücük kemiği. Köprücük kemiğinin altı. Rahatlayabilirsin. Yeniden iki kez nefes alacağız. Nefesini al. Bir kez daha. Üzerinde çalıştığın her neyse şimdi onu check et. Bir bak. Seni etkileme derecesi ne oldu? Başlangıçtan farklı mı? Azaldı mı? Sıfırlandı mı? Tamamen yok mu oldu? Eğer tamamen yok olmadıysa lütfen bu tappingi stresinizi tamamen gönderene kadar tekrar edin. İyilik yaratması dileğiyle. Her zaman sevgiyle, huzurla ve sağlıkla olun. Namaste.